Nasıl?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz, iyiyiz. Alice Şükrü.
Aa, bu burada kalmış. Çok pardon. Hiç, hiç, hiç farkında değilim.
Bir sıkıntı yok. Ee, provadan çıktık galiba.
Aynen.
Nasıl gidiyor provalar?
Her şey çok güzel gidiyor. Hiç merak etmeyin.
Ee, yedi Şubat'taydı galiba.
Çok güzel olacak. Evet, aynen.
Şimdiden biletler tükendi. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, sağ olsun seyircilerimize ilk üç oyun tükenmiş biletlerimiz. Biz de yeni öğrendik. Ee, ya çok güzel geçiyor. Ee, zaten hepimiz çok özlemişiz. Çok da güzel bir oyun olacak. Bütün seyircimizi bekleriz.
Biz de bekliyoruz heyecanlı.
Hala şaşkınlığı atamadım üzerimden evimin orada beni yakaladığınız için.
Biz de şaşkınlığı atamadık çünkü birden düştü. <laughs>
Provalar da çok hareketli geçiyor. Serenay Hanım'ın dansları çok konuşuldu. Siz de e, performansınızda çok konuşuluyorsunuz.
Hı hı.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi arkadaşlar sabırsızlıkla bekliyoruz. Yani yedi Şubat'ta ilk oyunumuz. Şurada birkaç gün kaldı. Ee, yani biz hazırız açıkçası.
Provalar son güne kadar devam edecek galiba.
Son güne kadar devam eder tabii ki.
Siz neler yapıyorsunuz bunun dışında? Alice haricinde şu an pek...
Vallahi gayet iyiyim. İşte on bir Şubat'ta e, Demet'le filmimiz girecek Netflix'te.
Evet.
E, onun için de çok heyecanlıyım açıkçası. Çok da güzel bir film oldu.
Demet Hanım'la oynamak nasıl bir duygu?
E, e, çok güzel bir duygu. Çok iyi bir oyuncu. E, çok iyi bir partner. E, çok da güzel bir film oldu zaten.
Peki e, bunun dışında neler yapıyorsunuz? Bir de doğum günü için bir bağış kampanyası vardı galiba.
Evet, evet.
E, U C M bağışlanacak.
Ucime bağışlıyorum. Evet. Evet. Yani çok beğendiğim, tak çok beğendiğim, takdir ettiğim bir e, oluşum orası.
E, nasıl gidiyor bağışlar?
Ee, arkadaşlar yol, yolu tıkadınız. Ben böyle şeylere çok gerilirim. <laughs> Ne olursunuz alın aracınızı.
Tamam peki.
Tamam, hadi konuşuyoruz sonra,
Peki daha sonra.
Teşekkür ediyoruz.
olur musun? Ben teşekkür ederim.
Tamam.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Teşekkürler.
Hadi kaçın.